Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kümesimizdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar havamız güneşli, karlı ve rüzgarlı. Bugün böyle bir hava var dostlarım. Güneşi, hafif karı ve rüzgarı aynı anda yaşıyoruz. Rüzgar bir var bir yok. Yani kuş uçurayım mı uçurmayayım mı diye düşündüm. Biraz kararsız kaldım açıkçası. Ama uçuracağım dostlar. Ben kuş uçurmadan dayanamıyorum. Yani kuşların uçmasını istiyorum. Biraz rüzgardan çekinsem de kuşları uçurmaya karar verdim dostlar. Şimdi bu erkeği alacağım. Gel bakayım oğlum. Evet, çıktı. Yakalayamadım ve kendi çıktı. Evet, erkek orada. Şimdi buradan da büyük kümesimizden de birkaç tane kuş çıkaracağım. Evet, boz erkek fırladı. Şuradan Arabı da çıkardım. Dumanlı oğlum. Aferin sana da. Boz dumanlı nerede? Gel bakayım oğlum sen de. Dostlarım bu videoda bütün yavru yumurta durumlarına bakacağız. Yavrularımız iyice büyüdü. Onları göstereceğim sizlere. Ve bu dumanlı ile Araplardan biri son uçurmalarımda iyice bulutu gördüler. Boz dumanlı da, boz dumanlı erkeğimiz de iyice oyuna girmiş durumda. Evet, şu anda iki Arap, bir boz, bir boz, bir boz dumanlı, bir de normal dumanlı. Yani 5 tane kuş, 2 Arap, boz, boz dumanlı, dumanlı. Havada dostlar. Güzel, onları kaldırdık. Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmayacaktır. Rüzgar olsa da bir problem olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi dumanlı arka tepeyle, yani takkalı dumanlımızla Araplardan biri son iki uçurmamda bulut oldu dostlar. Taklayı da dönmeye başladılar ufak ufak. Güzel nefesleniyorlar. Çok tutmayacağım bugün bunları havada. Biraz rüzgar var. Şu an size de geliyordur sesi herhalde. Ama dostlarım kuşların da uçması gerekiyor. Yani ben bir yandan güçleneceklerini düşünüyorum. Evet, şu an mesela rüzgar bastırdı. Yani bir gidiyor rüzgar duruyor, bir geliyor dostlarım. Kar da o şekilde. Bir atıştırıyor kar, bir gidiyor. Evet, ikisi burada kuşlarımızın. Bakın. İkisi burada, ikisi şurada çok bak. İkisi böyle yakın göstereyim. İkisi böyle dostlar. İkisi de şurada arkada yükseldiler. Onları gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle biraz yüksekteler. O tarafta martılar da var. Şey yapalım dostlarım. Bunlar biraz Güçlensin. Biz o sırada yavruları falan açalım. Diğer kuşlarımızı açalım. Şöyle hepsini bir kontrol edelim dostlar. Buraya girince de dediğim gibi gözüm kararıyor. Şöyle boz takımımız böyle burada. Bir saniye flaşı açayım, devam ediyorum. Evet, flaşı açtım. Boz takımımız burada, yavruları kocaman oldu. Buraya bakın dostlar. 3 tane yavrumuz burada. Miskiyi biliyorsunuz, balkondan getirdim. Diğer Arap mavi yavru da böyle bakın. Güzeller güzeli oldular. Kocaman oldular. Bu miskinin kardeşi de çok yakında burada olacak. Şimdi burada bunların altında bir yumurta daha var. Yukarıdaki mavinin ana babası bunlar. Bakın burada neler var, burada neler var. Bakın dostlar. Buradaki yavrular böyle artık anne babadan ayrılma zamanına geldi dostlar. Ana babası da bu şekilde. Tekrar yumurtaya yatıyorlar. Yavruların çıkmasına çok az kaldı. <laughs> Bakın buradaki güzellikleri de görün bakın. Bakın bir çift takkalı Arap yavrumuz burada büyüyor. Bunların yavruları dostlar. Evet, buradan da bir tane yumurtamız daha gelmiş. Ama bunları balkona götüreceğim dostlar. Bu yumurtaları alacağım bunun altından. Birazdan detaylı anlatırım. Bakın burada bir çift yavrumuz. Arap yavrumuz büyümekte. Bakın buradan da ne geliyor. Bakın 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 bakın. Yukarıdaki Arap'ın kardeşi bu da. Bakın dostlar, burada da tek yavrumuz güzel bir şekilde büyümekte. Şimdi ben kümesten çıkayım, bu kuşlarımız dışarı çıksın. Miski yavru dışarıyı hiç görmedi. Bakalım sıkıntı yaşayacak mıyız? İnşallah yaşamayız. Kümesten çıkalım. Uçan kuşlarımızın durumuna bakalım. Ne yaptılar, neredeler? Bu sırada eşandik kuşlar da dışarı doğru gelsinler dostlarım. Evet. Uçan kuşlarımız burada. Bakın dostlar, bozdumanlı iyice oyuna girmiş durumda. Umarım gösterebiliyorumdur. Bayağı taklayı sıklaştırdı. Çok iyi durumda. Arapların ikisi burada. Boz orada, evet. 5 kuşumuz da burada dostlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi kuşlar dışarı çıktığında kümesteki kuşlar bunlar inecek. Bu kadar yeterli zaten. Güneş gözümü alıyor. Gökyüzüne bakıyorum. Gözüm kararıyor dostlar. Video yapmak da zor bu açıdan. Şimdi kuşlar da çıksın. Bunlar da insin. Kümesteki yavrulara falan detaylı bir şekilde tekrar bakacağız dostlar. Buradaki saçlar da devrilmiş yine rüzgardan. Ben yapıyorum. Yine devriliyor. Havalar çok kötü gidiyor dostlar. Ama bakalım artık herhalde son soğuklar. Şu an elim dondu telefonu tutmaktan, öyle diyeyim. Aferin size.
Aferin evlatlar. Evet, nerede diğerleri? İki tanesi burada. Bir boz bir Arap burada. Evet. Bir boz bir Arap burada. Boz dumanlı ve Arap'ın biri şu anda gözükmüyorlar. Aa, boz dumanlı çok ileride. Gördüm onu. Boz dumanlı çok ileride. Arap'ın biriyle dumanlı gözükür de yok. Şurada kavga mı çıktı? Evet, kavga çıktı. Miski görüyorsunuz, psikopat. Oğlum bak Miski, sen bu hareketleri çok yapıyorsun. Vallahi döverim seni. Burada var mı kavga? Yok. Miski yine kendinin olmayan folluğa girdi. İnşallah yumurta kırılmamıştır. Birazdan bakacağım. Evet, dumanlı geldi. Arapların biri geldi. Evet, kuşlarımız geldi dostlar. Bakın. Bu dumanlı. Havadaydı az önce. Şu beyaz boncuklu Arap. Şu da küçük kümesten çıkardığım mavi boncuklu Arap. Boz erkek. Şu an sadece boz dumanlı erkek kaldı havada. Şu an sadece boz dumanlı erkek. O da iyice oyuna girmiş bir kuşumuz. Bakın şuradan geliyor. Yani tabii seferlere başlamadı ama yani başlayacağım diyor. Hareketleri onu gösteriyor. Aferin. Aferin sana. Evet, o da bu şekilde yerine inişini sağladı. Aferin evlatlar. Şimdi tekrar bir kontrol edeyim. Boz dumanlı erkek geldi. Boz erkek onun hemen önünde geldi. Beyaz boncuklu Arap geldi. Mavi boncuklu Arap onun yanında geldi. Ve dumanlı takkalımız bakın şu. O da geldi. Acıkmışlar. Şimdi onlara yem de vereceğim. Şu içerideki kuşları da tekrar bir bakalım. Bakın bu yavrular dostlar. Üsteşen şuraya ayırdığım yavrular bakın. Buraya ayırdığım yavrular bunlar. Şimdi böyle keşif yapıyorlar. İyice etrafı tanıyorlar, görüyorlar. Onlar gerçi dışarı çıktı. Dışarıyı biliyorlar. Onları da şöyle arkalayayım. Çıkın bakayım. Hadi bakalım çık. Çık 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 çık. Aferin size. Aman rüzgara dikkat. Aman ha. Aferin size. Aferin. Tamam, onları da dışarı aldık. Yine kar başladı dostlar. Şimdi şunları, evet, boz çıktı. Şu boz dişiyi de alayım. O da bir havalansın. Şöyle atalım. Dumanlı dişiyi şuradan alayım. Bunların yavrusunun çıkmasına az kaldı. Buradaki yavrular çıkınca bunları ana babasından ayıracağım. Bakın dostlar, bunlar kocaman oldu. Videolarımdan takip ediyorsunuz. Özellikle bu yavrumuz çok güzel oldu şöyle. Bakın.
Bakın dostlarım, maşallahınızı esirgemeyin. Rengi falan nadir, istisna bir renk dostlar. Sazı yok. Ayna kuyruğu, takkası, fiziği, paça yapısı muazzam. Lütfen maşallahınızı esirgemeyin. Bunları yakında dediğim gibi ana babadan ayıracağız. Şu yavruları da şimdi detaylı göstereyim size, bakın. Burada bir çift takkalı Arap yavrumuz, çok şükür bayağıdır Arap yavru almıyorduk. Çok şükür sonunda böyle güzel kursakları dolu. Oh, çok iyi durumdalar. Bunlara yavru hapı takviyesine de başladım dostlar. Böyle güzel bir çift Arap yavrumuz buradan geliyor. Ana babası da şunlar dostlarım. Bunlar niye çıkmıyor hala? Çıkın bakayım. Çık. Boz kendini yakalatmayacak. Çık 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 çık. Tamam. Burada da bakın. Şimdi dışarı çıkan Arap erkeğin kardeşi. Bu ne renk olacak sizce dostlar? Hatırlıyor musunuz videolarımın birinde dumanlı olacak demiştim. Buna marka takmadık hemen. Bunun markası bir gün iki gün geçti ama takacağım. Bunun markasını da şimdi takayım. Ben dumanlı olacak demiştim. Sanırım dumanlı geliyor ama Arap'a da çevirebilir mi? Siz söyleyin dostlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bence dumanlı. Ve ben hiç tüylenmediğinde demiştim. Çık oğlum sen de. Hadi ne geziyorsun burada? Çık. Burada çıkmayan bir kuşumuz var mı? Anaçlardan yok. Şu miski yavruyu da şöyle. Dur oğlum sen de çok ürkek oldun ha. Kümesin içine bırakacağım şöyle. Oradan etrafı görerek çıkarsa çıksın. Şöyle bakın dostlar. Ayağında biraz çarpıklık var ama sorun değil. Şimdi onun kardeşi de gelecek. Şuradaki dişi arabı da alacağım. Bu arada buradaki yumurta da can tutmuş. Gel kızım benim, gel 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 gel. Burada tek yumurta vardı biliyorsunuz. O da azıcık bir hava alsın, dışkısını atsın. Bu yumurtayı kontrol ettim, can tutmuş dostlar. Buradan da bir tane Arap yavrumuz gelecek Allah'ın izniyle tabii ki. Şöyle miski korktu. <laughs> Etrafına bakıyor ama inşallah sıkıntı olmayacak. Etrafı ona öğreteceğiz. Şöyle kuşlarımızı bir de dışarıda göstereyim dostlar. Dediğim gibi havalar ısınacak inşallah. Isınacak diye beklerken iyice bozuluyor. Isınınca da güzel düzenli uçumlarımıza başlayacağız dostlar. Arapları, dumanlıları, yavru ekesi kuşlarımızı, kanat ekesi kuşlarımızı iyice nefeslendirdim. Hazır durumdalar, yani uçumlara hazır durumdalar. Yakında onları şöyle 10-15 gün düzenli uçurayım dostlar. Bakın şunlar, şu dumanlı arka tepe falan. 10-15 gün düzenli uçurayım, direkt oyuna girecek kuşlarımız. Biliyorsunuz ben böyle fırsat buldukça hep uçurdum, nefeslendirdim. Bu bunun içindi dostlar. Uçurduğumda direkt sökeyim diye.
Miski yavru mu o? Evet, miski yavru kanat. <laughs> İçeride bayağı bir kanat açtı. Sıkıntı yok, öyle etrafı görsün. Şurada kuşumuz. Öyle öyle tanıyacak buraları. Evet, yine kavga çıktı. Ya oğlum, ya oğlum bak bu yumurtayı kırmaya uğraşıyorsun. Sen geç lan yerine. Sana daha dışarısı yok miski. Yine burada şey yaptı. Yumurta kırıldı mı acaba? Yok. Tamam. Kırılmamış. Git yavruna kuslan milleti döveceğine. Bakın dostlar, güzelliğe bakın. Şimdi ben bu videoyu nasıl kapatayım? Şu güzelliğe bakın. Maşallah benim oğluma, maşallah. <laughs> Oradan da bir çift daha inşallah bu şekilde güzellik gelecek dostlarım. Burada takım doğru mu? Doğru. Burayı şimdilik kapatayım ben. Onların yumurtası var orada. Aha miski yavru da burada. Sen şimdi çıkma, beni uğraştırırsın. Dışarı doğru baktı dostlar. Evet, yerini buldu o. Geç bakayım. Aferin sana, aferin. Yerini buldu. Tamam dostlarım, ben bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.